İstanbul Fashion Week sona erdi. Altıncı kez düzenlenen İstanbul Moda Haftası'nda ünlü Türk tasarımcıları koleksiyonlarını tanıttı.
İstanbul'daki moda şöleni sona erdi. İstanbul Fashion Week'te birbiri ardına defileler yapıldı. iki bin on üçün sonbahar kış koleksiyonları tanıtıldı. Birbirinden göz alıcı tasarımlar dikkat çekti. İstanbul Fashion Week'in son gününde Nej, Ava ve Mehtap Elaydin'in defileleri vardı.
Her iki cinsiyetin gücünü, zerafetini ve yumuşaklığını şeffafları üst üste kullanarak ya da şeffaf bir ipeğin içine kalın bir elyaf koyarak zıtlıkların bir arada güzelliğini göstermeye çalıştık.
Verimli olduğuna inanıyorum. E, yurt dışından alıcılarımız geldi. E, yurt dışından ciddi bir basın takip ediyor hala da. Sizler de bunun farkındasınızdır. E, sektöre ciddi bir katkıda bulunan önemli bir organizasyon olduğunu hepimiz biliyoruz.
Mehtap Elaydin